Herkese yepyeni bir videodan tekrar merhabalar. Ben Selin Yurtsever, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere Amerika'ya ilk geldiğinizde yapabileceğiniz yanlışlar hakkında bilgilendirme yapacağım. Bizim de yapmış olduğumuz yanlışları sizlere örnek olarak sunarak sizlere yepyeni bir video hazırladım. Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum. Evet, ilk olarak uçaktan indiğimiz andan başlamak istiyorum. Ee, biz Türkiye'den otel rezervasyonumuzu iki günlük olarak yapmıştık ee, ve iki gün içerisinde evimizi tutarak evimize yerleşmeyi planladık ve bu hedef üzerinden ilerledik. Ee, burada büyük bir yanlış yaptığımızı düşünüyorum. Otel rezervasyonunu e, daha uzun süre tutmalıydık. on gün, yirmi gün, hatta gerekiyorsa bir ay ya da ilk ay bir Airbnb bile tercih edilebilirdi bu süreçte. Geze geze, sindire sindire bir ev tutmayı yeğlerdim. Burada çok acele ettik. İki günün içerisinde hatta baktığımız ilk evde evet bu ev deyip tuttuk. Aslında mantıklı düşününce o ev doğru ev değildi. Hiç ışık almıyordu. İlk baktığınızda görebilirdiniz bunu. Beyaz eşyaları çok eskiydi. Bunları da gene ilk baktığınızda görebilirdiniz. Ama o an bir düzenimizi kuralım, bir an önce evimize girelim diye bir acelemiz vardı. O yüzden ilk baktığımız evi tutmuştuk. Bu en büyük hatalarımızdan bir tanesiydi. İlk otel rezervasyonunu uzun tutarak daha fazla ev görüp daha fazla seçenek içerisinden bir tercih yapmanız sizlere en büyük önerim olacak ilk aşamada. Evet, yaptığımız yanlışlardan bir tanesi de arabada oldu. Ee, biz iki bin yirmi dört yılında buraya giriş yaptık ve iki bin yirmi dört model sıfır bir arabayı yaklaşık otuz beş bin dolar karşılığında taksitli satın aldık. Taksit oranımız yüzde on yedi idi ve ilk aşamada e, yedi bin beş yüz dolar kadar bir peşinat verdik. Aylık ödememiz de sekiz yüz dolardı. Aslına bakacak olursak biz zaten on aylık taksit ödemesi ve arabaya vermiş olduğumuz peşinatla bir yıl içerisinde bizden on yedi bin dolarlık bir maliyet çıktı. Ee, burada da gene büyük bir hata yaptığımızı düşünüyorum. on yedi bin doları biz zaten hani buraya E iki statüsü yapmaya gelmiştik. Yanımızda parayla gelmiştik. on yedi bin dolarımız cebimizdeyken bununla ikinci el bir araba ya da gene madem sıfır alacaksak daha modeli düşük bir arabayı tercih edebilirdik. on yedi bin dolara burada arabayı rahat bulabilirdik. Bu da yaptığımız ikinci yanlışlardan bir tanesi oldu. Burada ikinci el bir araba tercih edilir mi? Bu tamamen tartışmaya açık bir konu. Ee, ikinci el arabada da bir nevi bilmeden o arabaya giriyorsunuz ve buradaki tamir maliyetleri oldukça yüksek. Bu da büyük bir risk aslında ama biz bir tane sıfır araba aldık, bir tane ikinci el bir araba aldık. Her ikisinde de sorun yaşamadık. Bu konuda şanslıydık, arabaların bakım ve tamir aşaması noktasında bir sıkıntı yaşamadık. Ama dediğim gibi o kadar maliyeti ilk aşamada vermek doğru değilmiş. Sıfır bir arabaya bu kadar e, yüklü bir meblağ almamız da büyük bir hataydı.
E, bu da gene yaptığımız ikinci yanlışlardan bir tanesi. Bu, bu noktada bir önerim olacak. Ee, ilk buraya geldiğinizde bir ikinci el bir araba alarak burada başlangıcınızı ikinci bir, ikinci el bir arabayla yapabilirsiniz. Ve belli bir süre sonra S S N'leriniz elinize ulaştığında ve kredi limitlerinize ulaştığında e, sıfır bir arabaya bu, şu nok-, o noktada yönlenebilirsiniz. Yani ilk aşamada yüzde on yedilik bir faiz oranıyla burada sıfır bir araba almak çok büyük bir yanlışmış. E, sıfır araba almak yanlış demiyorum. Faiz oranı yüksekken sıfır araba almayı kimseye önermiyorum. Dediğim gibi ilk aşamada ikinci el, kredi limitiniz oluştuktan sonra düşük faiz oranıyla sıfır arabaya yönlenmek daha mantıklı. Üçüncü bir yanlış olarak da burada şehir seçimini ele almak istiyorum. Eyalet seçimi diyemeyeceğim. E, Florida'nın geneli için bir konuşma yapmak doğru olmayacaktır. Şehir seçiminde bir hata yaptığımızı düşünüyorum. Evet, Boca Raton yaşanılabilesi bir şehir, turistik bir alan. Fakat ilk aşamada, ilk başlangıç noktasında bence Boca Raton doğru bir seçim değil. Çünkü maliyet olarak çok yüksek bir şehir. Kiraları çok yüksek. Evet, okul puanları yüksek olmasıyla birlikte bu da burada göze alınabilecek bir durum değildi. İlk aşamada tüm maliyetinizi bir nevi eve yatırmış gibi oluyorsunuz kiraladığınız halde. Bu da gene en büyük tercihlerimizden bir tanesi, hatalı tercihlerimizden bir tanesini Boca Raton olarak burada ele alabilirim. Evet, bir diğer yanlışımız da burada zaman kaybımızı ele alabilirim. Ee, bizler buraya ilk geldiğimizde hemen E iki statü değişimine başvurma yoluna gittiğimiz için Green Card'a giden diğer yolları araştırma ve üzerine e, düşme noktasında biraz zaman kaybettik. E iki statü değişimini başlattığınız ay, başlattığınız anda eğer uygunluğunuz varsa E B bir ya da E B ikiye hemen başvurunuzu yapmanızı öneriyorum. Biliyorsunuz ki E iki statü değişimi hiçbir şekilde Green Card'a gitmiyor ve iki yıllık bir sürede göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. E B bir ve E B ikideki süreçlerin de uzunluğunu burada göz önüne alacak olursak zaman kaybının olmaması adına E iki statüyü başlattığınız anda uygunluğunuz var ise diğer yöntemlerin bir an önce başlatmanızı hepinize öneriyorum. Ve gene burada bir parantez açacak olursam yaptığımız en doğru kararın ben burada kendi başımıza sürecimizi yürütmüş olmamıza bağlıyorum. Bir danışmanla çalışmış olsaydık evet bu hataların üstüne daha büyük hatalar da yapabilirdik. Özellikle E iki statü değişimi noktasını düşünecek olursam burada bir danışmanla bir E iki statü değişimine gitmek bence çevremden gördüğüm kadarıyla en büyük hata. Çünkü E iki statü değişimi dediğiniz süreç oldukça kolay, oldukça basit. Amerika'da kalabileceğiniz, yasal olarak kalabileceğiniz en kolay statülerden bir tanesi. Buradaki tek e, önemli husus bence avukat. Bir avukatla çalıştığınız sürece bir danışmana ihtiyacınız olmadığını sizler de yapmış olanlar da e, bilecektir ki en doğrusu burada kendiniz yapmak.
Çünkü yapılabilecek bir süreç. Biz burada dilimiz yokken, süreci bilmezken, yasal prosedürleri bilmediğimiz halde kendimiz E iki statümüzü bir avukat yardımıyla elbette onaylattık. Ee, gene bu noktada ev tutma, çocuğun okul kaydı ya da araç alma hususlarında da emin olun ki kimseye ihtiyacınız yok. Burada ev tutarken e, sitenin yönetimi sizlerle iletişim kuruyor. O sitenin yönetimiyle iletişim kurabilecek seviyede İngilizceniz var ise, ki yoksa da yardımcı oluyorlar. Var ise size her şekilde yardımcı olunacaktır. E, araç almaya gittiğinizde benim burada yasal olarak bir statüm yok, taksitle nasıl araç alabilirim noktasında dahi sizlere yolu gösteriyor olacaklar. Gene kimseye ihtiyacınız yok. Çocuğun okul kaydında sadece ev adresiniz soruluyor. Yasal olarak burada kaldığınız statünüz hiçbir şekilde araştırılmıyor, hiçbir şekilde sorulmuyor. Ev adresiniz varsa çocuğun okul kaydını da kolaylıkla yaptırabiliyorsunuz. Bu noktada da kesinlikle her şeyi halledebileceğinizden emin olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize videomu izlediği için çok teşekkür ediyorum. Ee, videoma like atmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize Amerika'da hatasız başlangıçlar diliyorum.